Merhaba değerli aktüel severler, BİM Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki ürünlerimiz sekiz Mart Salı itibariyle BİM mağazalarında satışta olacak. E, dilerseniz ürünlerimize başlayalım. Bu hafta nostaljik gıda ürünleri var arkadaşlar. E, şöyle Ülker'den dokuz kat tat var arkadaşlar. Hem fındıklısı hem muzlusu var. Şöyle gösterelim. E, yakın zamanda gelmişti arkadaşlar bu ürünler. Ürün fiyatımız bir buçuk lira. Besin kremalı gofret çeşitlerimiz var arkadaşlar. E, vanilya sütlüsü var, kakaolusu var. Bir de şu şekilde orman meyvelisi var. E, ürün fiyatımız altı lira doksan kuruş. Fisko Birlik'ten fındık kreması var. sekiz yüz gram. Onu da şu şekilde gösterelim. Bu ürün fiyatımız otuz altı lira doksan kuruş. Ülker Dankek lokmalı kakaolu kekimiz var. yüz altmış gramlık bir ürün arkadaşlar. on altı adet var içinde. Ürün fiyatı sekiz lira seksen beş kuruş. Hanımeller asorti pasta bisküvimiz var. yüz elli gramlık bir ürün. Ürün fiyatımız beş lira doksan kuruş. Şöyle Lupo'nun çikolata kaplı sandviç keki var arkadaşlar. Vişneli bir ürün yüz seksen iki gram sekiz lira doksan beş kuruş. E, nostaljik bir ürünümüz var. Ülker Luna çikolata kaplı pirinç patlaklı barımız var. yirmi sekiz gram iki lira yirmi beş kuruş. Rodeo ürünümüz var arkadaşlar. Çikolata kaplı karamelli Nuga bar elli gramlık bir ürün iki lira doksan kuruş. Şöyle bir litrelik yudum ayçiçek yağımız var arkadaşlar. bir litre fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Oslo marka donut kekimiz var. Kırmızı kadife kırk beş gramlık bir ürün. Ürün fiyatımız iki yirmi beş. Şöyle nostaljik paketli Ülker ikramımız var arkadaşlar. Çikolata kremalı sandviç bisküvi seksen dört gram üç lira doksan kuruş. Yine nostaljik paketli Ülker kek sıramız var. Portakal jöleli bir ürün kırk gram iki lira on kuruş. Eti Bumbo var arkadaşlar. Portakal aromalı kakaolu bisküvi yüz on gramlık bir ürün dört lira doksan kuruş. Şöyle Porleo kremalı kakaolu bisküvimiz var. iki yüz kırk beş gramlık bir ürün. Ürün fiyatımız sekiz lira doksan kuruş. Vivident'ten vitaminli sakızımız var arkadaşlar. otuz gramlık bir ürün beş lira doksan kuruş. Ülker'den kare çikolatalarımız var. Şöyle gösterelim. Bitterlisi ve bol sütlü çikolatası var. altmış gramlık bir ürün. Ürün fiyatımız yedi lira yirmi beş kuruş. Ülker Dankek'ten kakaolu baton kekimiz var. iki yüz gramlık bir ürün dokuz lira doksan kuruş. Melis'ten sarımsak turşumuz var. yüz seksen gramlık bir ürün. E, rağbet gören bir ürün arkadaşlar. dokuz lira doksan kuruş.
Balparmak marka narenciye balımız var. dört yüz altmış gram. Cam kavanoz bir ürün. Ürün fiyatı kırk beş lira doksan kuruş. Ülker U F O çikolatalı drajemiz var. yirmi gramlık bir ürün iki lira elli kuruş. Ülker Çoko krem kakaolu fındık kremamız var. Tüp şeklinde dört lira yirmi beş kuruş. Ozmo Club'dan kakaolu kekimiz var. otuz gram iki lira yirmi beş kuruş. Ülker'den fındıklı çikolatamız var. altmış beş gramlık bir ürün yedi lira elli kuruş. Nostaljik paket Ülker peynirli çubuk krakerimiz var. elli gramlık bir ürün iki lira yirmi beş kuruş. Ülker Albeni var. Karamelli çikolata kaplamalı bar var. otuz altı gram iki lira elli kuruş. İlk gün marka reçel çeşitlerimiz var arkadaşlar. Çıtır kabak reçelimiz var. üç yüz elli gram cam kavanoz. Şöyle gül reçelimiz var. Onu da gösterelim arkadaşlar. Süt reçelimiz var. O da bu şekilde. Bir de son olarak cevizli kuru incir reçelimiz var arkadaşlar. üç yüz elli gram cam ambalaj. Ürün fiyatımız on altı lira doksan kuruş. Ülker marka petibör bisküvimiz var. dört çarpı iki yüz gramlık bir ürün yirmi iki lira doksan kuruş. Yani yine nostaljik pakette Ülker badem krakerimiz var. yüz otuz beş gramlık dört lira doksan kuruş. Biskrem ürünümüz var arkadaşlar. Yine aynı şekilde nostaljik paket iki yüz gram yedi lira doksan kuruş. Süsse marka Esmerim kremalı bisküvimiz var. üç çarpı seksen gram yedi lira doksan kuruş ürün fiyatımız. Haribo'dan yumuşak şekerimiz var. iki yüz gramlık bir ürün sekiz lira doksan kuruş. Şöyle Ülker'den finger bisküvimiz var. yedi yüz elli gramlık arkadaşlar. beş ambalajlı paket yirmi iki lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, nostaljik tatlar ürünlerimiz bitti. Ee, sıradaki ürünlerimiz temizlik ürünleri. Ultra Fresh'ten temizleme mendilimiz var. seksenli ürün on dokuz lira doksan kuruş. A B C konsantre yumuşatıcımız var. yedi yüz elli milimlik bir ürün on sekiz lira doksan kuruş. Calgon kireç önleyicimiz var. altı yüz elli gram yirmi bir lira doksan kuruş. Fair Losyon bulaşık sıvı bulaşık deterjanımız var. iki çarpı bir litre otuz dört lira doksan kuruş. Selülozik bulaşık süngerimiz var. İkili bir ürün altı lira doksan kuruş. Agu Baby ıslak havlumuz var. elli altılı bir ürün arkadaşlar. Ürün fiyatı beş yetmiş beş. Jenny ıslak tuvalet kağıdımız var. altmışlı bir ürün dokuz lira doksan kuruş. Dalan marka zeytinyağlı sabunumuz var. üç çarpı yüz altmış gram. Ürün fiyatımız dokuz lira doksan kuruş. Bint Activit yüzlü tabletimiz var. E, fiyatı gayet ekonomik, altmış dokuz lira doksan kuruş.
Şöyle bulaşık makinesi kokumuz var, altı lira elli kuruş. Makine temizleyicimiz var Bintaktivit'ten ikili bir ürün beş lira doksan kuruş. T-Brush'tan tablet diş macunumuz var. Şöyle kutulu bir ürün arkadaşlar, otuz dokuz lira doksan kuruş. Dento bambu diş fırçamız var, on beş lira doksan kuruş. Antibakteriyel günlük pedimiz var Molped'den, şöyle gösterelim arkadaşlar, yirmi sekizli bir ürün. Ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Yine Molped'den antibakteriyel hijyen pedimiz var, yirmi altılı. Bir de şu şekilde on sekizli gece olanı var arkadaşlar. Ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Parex'ten mikrofiber temizlik bezimiz var, üçlü, on altı lira doksan kuruş. Asperox aspirin genel temizlik sıvımız var, dört litre yirmi dokuz lira doksan kuruş. Mark banyo mutfak temizleyicimiz var. Şöyle birer litrelik, onları da gösterelim. Ürün fiyatımız on dokuz lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, sekiz Mart Salı BİM Aktüel Ürünler videomuzun sonuna geldik. Gösteremediğim birkaç tane ürünümüz var. E, videomuz burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.